Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer sizler de yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, birazdan sizlere bir video paylaşacağım. Bu videoyu tam bundan bir yıl önce, yani 17 Ekim 2023 yılında kaydetmiştim ve bugüne kadar da paylaşmamıştım. Bugün paylaşmamı gerekçe olarak sizlere de en kısa zamanda yeni bir video kayıt yapıp gerekçelerimi ayrıntılı bir şekilde paylaşacağımı belirtmek istiyorum. Buradan bu videoyu izleyecek Günçalı Köyü halkına da şunu belirtmek isterim. Birazdan izleyeceğiniz o videodaki proje ya da bir başka bir projenin Günçalı Köyü'nde artık uygulanması yönünde en ufak bir düşüncem yok ve bu yönde de herhangi bir hevesim kalmadığını belirtmek istiyorum. Ama ben bu videoyu ısrarlı bir şekilde yaklaşık bir senedir elimde tuttum, paylaşmadım. Yaşadığımız süreçle ilgili bir zarar görmeyelim diye. Fakat her ne kadar ben bu tür kayıtları böylesi bir yerden paylaşmamaya özen gösterdikçe maalesef birileri de yapmış olduğum bu çalışmaları ısrarlı bir şekilde farklı bir boyuta taşımak isteyenler var. Bunlar kimdir, nelerdir, neler yapılmak isteniyor? Sizlere az önce belirtmiş olduğum gibi en kısa zamanda bunu sizlere bir kayıt altına alıp paylaşmak istiyorum. Öyleyse şimdi hep birlikte buyurun 2023'ün 17 Ekim tarihine bir gidelim. Ben bu kaydı niye yapmışım? O gün neler söylemişim? Hep birlikte bunu bir izleyelim. Buyurun efendim. Evet, değerli Günçalı Köyü halkı, burası Yozgat ili Kadışehri ilçesi Kabala Köyü. Buraya bu üçüncü kez gelişim. İlk gelişim 11 Ocak 2023, ikinci gelişim 26 Mart 2023 tarihi olarak anımsıyorum. Ve bu üçüncü gelişim dediğimde 17 Ekim tarihi. Burada ben şunu belirtmek istiyorum. Bu geliş nedenim daha önceki nedenlerimden farklı. Daha önceki geliş nedenlerimde buraya gelip işte bu projenin, yani Kabala'da var olan projenin köyümüzde uygulanmasıyla ilgili bilgi edinmek idi. Ama bu gelişime gelince sosyal medyada, yani WhatsApp'ta Günçalı Köyü'nün Çevre Komisyonu adı altında kurmuş olduğu bir grup var. Ve grupta dün akşamından paylaşılan bir 2020 yılına ait bir video var. Bu videoda işte buradaki meyve fidanlarının söküldüğünü, hayvanlarının burada bu alanda otlatıldığı, işte insanların maaşlarını alamadığı, tarla kiralarını alamadığıyla ilgili bir video. Ama işin garibi bu Kabala köyüyle ilgili yaklaşık 10 tane video var. Ne hikmetse içinde bir tane olumsuz olan 2020 yılına ait videoyu alıp paylaşanlar 2021 yılında birçok video var. 2022 yılında yapılmış videolar var. 2023 yılında benim gelip daha önce buradaki yaptığım çalışmalarla ilgili videolar var. Onları paylaşmıyorlar. Yani olumlu bir şey varsa orada yokuz diyorlar. Bizim diyorlar beklentimiz olumsuzluk üzerine diyorlar, kurulu diyorlar. Çünkü işte o paylaşımda bir kardeşimiz diyor ki ya böyle bir proje bizim köyümüzü teğet geçti. İyi ki geçti. Duyarlı halkımız sayesinde. Ben de diyorum ki o kardeşime ve o fikirleri taşıyan zihniyetteki insanlara gelin bir yerinde inceleyin hele. Gelin buradaki yaşayan halkı bir dinleyin, bir kulak verin. Buradaki çalışanların, buradaki köy halkının duygu ve düşünceleri neler? Günümüzde gerçekten bu proje buraya bir şey mi katmış yoksa zarara mı uğratmış köy halkını? Onun gelin de yerinde bir görün bakalım diyorum. Şimdi sizlere birazdan köy içerisinden aşağı bu alana indiğimde yapmış olduğum kayıtları da tabii ki adım adım sizlere buradan paylaşacağımı dile getirmek istiyorum. Ben şimdiden yani ne diyeyim, bu zihniyet değişmediği sürece, bu iftira dolu düzgün gittiği sürece maalesef çok sıkıntılı günler yaşayacağız. Yani biz Günçalı Köyü halkının birlik, dirlik içinde yaşamamız gerektiği bir anda halen bizi yamalı bohça haline getirmek isteyenler var. Bunlara da maalesef üzülerek ifade etmek istiyorum ki bazılarımız da kulak veriyoruz ve dikkate alıyoruz onları ve önemsiyoruz. Halbuki ben diyorum ki o köylerde durup Çok uzakta değil, köyümüzden bir saatlik bir yol gidince bu projenin yapılmış olan alana geliyorsun. Ve bu alanda gelip canlı şahitleri yerinde dinliyorsun. İşte o zaman olayın aslı astarı nedir? Daha iyi bir şekilde öğrenme imkanı doğuyor diyebilirim. Şimdi adım adım projenin içindeki çalışma alanlarında var olan ablalarımızın, annelerimizin, yengelerimizin, bacılarımızın yapmış olduğu çalışmaların görüntüleriyle birlikte bu proje nasıl hayata geçmiş kısaca onu sizlere paylaşacağım. Değerli Günçalıköy halkı, Yozgat ili Kadışehri ilçesi Kabala köyü Ziraat Tepesi'ndeyiz. Burada tabii ki ben de ailemle birlikte geldim. Burada geldiğimizde iki tane bu köye de yaşamlarını idame eden ablalarımıza, annelerimize denk geldim. Şimdi bakalım buradaki meyvecilik projesi bu köye neler katmış, onlardan bir dinleyelim. Evet ablam, bu projeden Kabala köyü gerçekten memnun mu? Bize, köyümüze faydaları neler oldu? Bunu bir dile getirebilir miyiz?
Evladım çok memnun. Gençlerimiz çalışıyor. İşini buldu, aşını buldu.
Hı hı.
Birincisi de bizim tarlalarımızı adam kiraladı, paramızı veriyor. Hiçbir sıkıntı yok senede.
Senede.
Hı hı.
Biz çok memnunuz. Yani bundan hiç kuşum çekmesinler.
Evet.
Ağır öyle bir imkan varsa herkes köyüne yaptırsın.
Hı hı. Hı hı.
Bizim köyümüzün gençleri çalışıyor ama bütün kıyı köyler sebepleniyor,
Hı hı.
50 koy, 50 koy.
çalışıyor.
Yani buradan edindiğim bilgiye göre Yozgat, Kadışehri, Çekerek, Sulusaray ve köylerinin de buraya gelip burada çalıştıklarını.
Ha. Evet. Evet.
Servisi var.
Ha.
Sigortalarını yapıyor.
Evet.
Benim 4 oğlum var, 4'ü de burada çalışıyor.
Hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Bizim işimiz şimdi hiç bitmiyor. Yaz, kış, çoluğumuz, çocuğumuz. Bizim kendimiz de gitmek istiyor da bizim kendi işimiz çok.
Evet.
Ama çocuklarım çalışıyor.
Evet.
Diyorum ya burada biz nasıl? Küçük, bizim evimize git, koy evi bir değil bizim evimiz.
Bak şu evler hep şehir evi gibi ne güzel yapıldı. Hep buranın için, buranın şeyi.
Sen içine gitsen de bir görsen. Ev yaptıran ev yaptıran. He.
Aynen bizim de böyle köyümüz çok yapım oldu ama
Hep buranın döküntüsü. Yoksa böyle evler neler neredeydi yavrum?
He. Böyle öyle şehir evinden üstün bizim köy.
kışın boşa
Yani diyorsunuz ki bu
kalıyor.
He.
tesis, yani bu meyvecilik tesisi burada kuruldu.
Hepimiz yani dört tane evimiz var köyde ama.
Ondan sonra da Kabalı şöyle kendini bir yeniledi.
Evet.
Günümüz şartlarına göre yaşam standartlarını belirledi. Evlerde günümüz şartlarına göre elektronik cihazlar var. Yani rahat bir şekilde yaşam idame ediyoruz.
Aynen öyle yavrum.
Hem de nasıl? Biz hem de nasıl?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Burada şehirde ev almayan hiç kimse yok. Kendiler burada çalışıyor.
Heh.
Şehirde 3-4 tane ev alanlar var.
Şu her kapıya bak, araba, taksi ne güzel oldu. Şehir gibi oldu köyümüz.
Çift çeker. O küçük motorlardan hiç yok bizim köyde.
Ha. Ha.
Gerçekten.
Yani diyorsun bu tesis bizim köyü şahlandırdı diyebiliriz
He he.
Aynen,
Çok
yani.
aynen.
çok çok. Şimdi bak İstanbul'dan 2-3 tane ev alan var.
Evladım aynen.
Yozgat'tan 2-3 tane ev alan var. Ankara'dan sayısı belirsiz.
Heh.
Öyle yani biz memnunuz.
Eskiden yorgan alıyorlardı, çalışmaya gidiyorlardı yavrum. O gurbete gidiyorlardı.
Evet, gurbet ellere. Biz de çok yaşadık.
Ha.
Biz de çok yaşadık.
Eylemeyi, beylemeyi. Akşam geliyor evine ısıcak yemeğini, çorbasını, çayını içiyor. Ne güzel. Ha.
Benim çocuk
Hem de ayrıca hayvancılığı gene yapmaya devam ediyor.
yapıyor. He, tarlayı da hak ediyor.
Herkes aynı işini.
Burayı da yapıyor.
Ha. Şu yanlı tarafımız ekene keşkelerim şey olsalar da oraydı bir aynısını yapsalar.
Şimdi sözün özü bir insanın doğduğu yerde doyması kadar doğal bir şey yok.
Biz memnunuz.
Ay, çok memnunum.
Biz Ankara'da oturuyorduk.
Çok memnunum.
Çıktık geldik. Burada çalışıyor çocuklarım.
Benim
Gerçekten.
kaynım Hüseyin Ünal.
Biz burada memnunuz.
Hı hı.
Hüseyin Ünal muhtarı da eski muhtar.
Tanıyorum ben kendilerini.
Heh, o benim kaynım.
Sağ olsunlar. Evet.
Eşimin kardeşi. O böyle sebep oldu. Allah razı olsun.
Hı hı.
Köye bir düzen kurdu. Çok güzel oldu yavrum.
Biz memnunuz.
Hiç yani memnunum.
İnşallah kurban olduğum Allah cennetin üst başına çıkarır o üstünü de.
Ha. Ha. Aynen öyle diyor.
Oldu. Ben sizlere vermiş olduğunuz bu bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ha. Ha. Biz teşekkür ederiz yavrum.
Senden de.
Kalın sağlıcakla.
Sen de Allah.
Değerli Günçalı Köyü halkı, şu an Kabalı'da bulunan meyvecilik üretim tesisindeyiz ve burada toplanan meyvelerin kasalar halinde traktörlerle buradaki paketleme alanına taşındığını görmekteyiz ve burada oldukça da bir yoğun çalışma görmekteyiz. Edindiğim bilgiye göre buradaki bu gelen meyveler çok kısa bir zaman sonra gelecek olan tırlara yüklenip tabii ki tüketilecek iller, marketler nerelerse oralara gönderilecekmiş. Bunun bilgisini aldım. Şimdi bakalım burada olan bitenden bize bir bilgi verebilecek bir arkadaşı bulabilir miyiz? Abicim, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ebu Bekir Cantürk.
Burada mı çalışıyoruz?
Burada çalışıyorum.
Peki buralı mıyız?
Yan köylüyüm.
Yan köylüsün, burada çalışıyorsun.
Evet.
Kadrolu muyuz?
Kadroluyum, evet.
Kadrolu. İşler nasıl? Bu seneki verim kalitesi nasıl?
Verim kalitesi bu sene her senekinden biraz farklı, iyi.
İyi yani, biraz daha iyi diyorsunuz. Şimdi buradaki bu meyveleri ne yapıyoruz burada?
Valla orası bizim görevimiz, buraya getirip buradan pazarlayan müdürümüz var. Nereye gönderiyor orasını o bilir.
Ha, gönderdiği yeri bilmiyoruz ama burada paketleme yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra da pazarlanan yere doğru yola çıkıyor diyorsunuz.
Evet.
Burada meyve olarak neler üretiliyor elma harici?
Elma harici kiraz, nektarin, şeftali,
Hı hı.
Elma.
Diyorsunuz.
Evet.
4 çeşit. Peki burada çalışmaktan böyle herhangi bir sıkıntımız var mı?
Çok rahat. Hiçbir sıkıntımız yok. Aksine köylünün ve çevre köylerin para kazandığı, geçim kaynağı haline geldi.
Geçim kaynağı imkanı sunduğu, köylerde kalmak isteyenlere aş ve iş imkanı sunduğu.
Evet. Aynen öyle. Yani işimiz, en azından köyümüzde işimiz var.
Evet, evet. Doğru.
Yok şeye gitmeden, gurbete gitmektense kendi köyünde.
Gurbet ellere gitmeden doğduğumuz yerde doyuyoruz. Böylece de köyümüzü canlı tutuyoruz.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Evet, değerli Günçalı Köyü halkı, şu an Yozgat Kadışehri Kabala köyündeyiz ve buradaki meyvecilik alanında üretim yapan ablalarımız, yengelerimiz, annelerimiz, bacılarımız var ve burada bu alandaki yapılan çalışmaları bizlere kırmayıp bilgi vermek için imkan sunan bir kardeşimiz var. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. İsmim Talha, ziraat mühendisiyim. Bu bahçede yaklaşık bir yıldır çalışıyorum. Bahçemizi gördüğünüz üzere 5000 dekar alan üzerine kurulu. Köylülerin kendi arazilerini toplulaştırılmış bir şekilde bu projeye başlanılmış yaklaşık 12 yıl önce. Ve burada üretmiş olduğumuz elma, şeftali, nektari ve kiraz çeşitlerimiz yurt dışına, gerek yurt içi, gerek yurt dışı pazarlarına satışa çıkılıyor. Bu şekilde üretime devam ediyoruz. Her yıl düzenli bir şekilde çalışıyoruz. Çalışmamız devam ediyor. Şu anda elma hasadındayız. Kirazımız, şeftali, nektariyi bitirdik. Şu an elmamızdayız. Görmüş olduğunuz üzere golden elmalarımız, ağaçlarımız bayağı yüklü. Golden elma hasadımız devam ediyor şu an. Bundan sonra süreçle ilerleyen süreçlerde işte Fuji elmamız var, Pink Lady elmamız var. Onlar hasadı yapacağız ve daha sonra hasat bittikten sonra budama, budamadan sonra yeni dönem hazırlıkları, sezon hazırlıkları devam edecek. Ve bu şekilde yılı, sezonu tamamlayacağız inşallah.
Tamamlayacağız. Talha Bey, burada fidecilik yapılıyor mu? Fide, meyve fidesi.
Şöyle söyleyeyim. Bizim kendi üretmiş olduğumuz yukarıda fidanlarımız var. Anaç fidanlarımıza stulbet dediğimiz bu yarı daldırılmış yöntemle biz anaç üretiyoruz. İşte elma anacı, kiraz anacı, şeftali, nektar anacını üretiyoruz. Ve de ürettiğimiz anaçların üzerine biz kendimiz çeşitlerimizden çoğaltmasını yapıyoruz. Aşılamasını yapıyoruz. Bu sene zaten 26 bine yaklaşık fidan üretimimiz mevcut. Ve bunun 15 bini işte elma, geri kalan kısmı kiraz, daha sonra işte şeftali, nektar, yeni fidanlarımız var.
Kuruyan yerlere, boş bulduğumuz tekrar yerlere ağaçlarımızı tekrardan yetiştireceğiz. Yeni döneme hazırlayacağız inşallah.
Burada şu an çalışan kişi sayısı ne kadar?
Şu an kendi personelimiz 40'a yakın personelimiz var. Sezon içerisinde ise yemeyeci civar köylerden, civar ilçelerden, işte Sorgun'un köylerinden, Çekerek ve Kadışehri'nin çeşitli köylerinden gelen dönem bazlı işte 750-800 kişilere çıkabiliyoruz. Şu an yaklaşık olarak 250 kişiyle çalışıyoruz. Hem bayan hem erkek.
Hı hı. Hı hı.
Hasat devam ediyor. Okullar açıldı, biraz yemeci sayımız düştü. Sezon içerisinde işte kirazda mesela 700-800 kişilere kadar çıkabiliyoruz. Güzel bir şekilde çalışarak meyvemizi topluyoruz ve yurt dışına gönderiyoruz.
Evet.
İşte belki duymuşsunuzdur Çin, Rusya, Hindistan, Danimarka, buralara elma, kiraz gönderdik yani.
Oldu. Ben vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkürler ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi bu alanda şöyle bir kısa gezinti yapacağız.
Tabii olur.
Şöyle ablalar bakalım neler yapıyorlar. Kolay gelsin ablacığım.
Kolay gelsin.
Burada
Abla bize bir nasıl kopardığınla ilgili böyle bir ufak bir şey gösterebilir misin? Tamam, pançaya koyuyorsun.
Siz öğrettiniz.
Evet.
Hı.
Evet.
Ama bir şeydir.
Saplı kopartıyoruz elmalarımızı.
Evet.
evet.
Avuç içiyle kopartıyoruz.
Hı hı.
Yukarı doğru.
Hı hı.
Parmak izi yapmamaya çalışıyoruz. Parmak izi olduğu zaman da hani hem görselliği hem kalitesi düşüyor elmanın.
Alma.
Bu şekilde topluyoruz.
Yani bunun da bir toplama tekniği var.
Tabii, tabii ki. Tutuyoruz, yukarı doğru kaldırıyoruz.
Talha Bey'in
Hı hı.
Elma saplı geliyor.
Evet.
Saplı gelmesi önemli bizim için. Çünkü açık yara olmaması lazım.
Hı hı. Kolay gelsin bacılar. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. Kabala köyünden miyiz? Efendim? Ezükavak. O zaman komşu köylerdeniz.
Evet, komşu köylerden gelenlerimiz var.
Hı hı. Çok güzel.
Şöyle geçelim istersen.
Hı hı.
Tamam, yemesin. Burada da toplamış olduğumuz elmalar kasalarla paketlemeye sevkiyat yapıyoruz.
Kolay gelsin. Ablacığım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Özü Kavaklıyım.
Özü Kavaklısınız. Burada çalışıyorsunuz.
Burada çalışıyorum. Üniversite öğrencisiyim.
Üniversite öğrencisi.
Evet.
Hangi bölüm?
Tıbbi sekreterlik, açık öğretimde okuyorum.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Yolunuz açık olsun diyeyim.
Amin inşallah.
Burada bu şekilde çalışarak da eğitimimizi sağlamak için bir ailemize katkı sunuyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Oldu. Sağ olun. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet beyler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Siz de şu an hazırlanmakta olan meyveleri depoya taşıyıp orada paketlenip ondan sonra gideceği yerlere yolcu ediyorsunuz. Siz de buralı mısınız?
He, Kabal'dan ya.
Kabala'dan. Şöyle bir şey diyebilir miyim? Bu tesisin sizlere muhakkak ki kattığı bir şeyler var. Bunu kısaca dile getirebilir miyiz?
Valla bize çok büyük katkısı oldu abi yani iş konusunda yani arazinin değerlenmesinden.
Doğduğumuz yerde doyuyoruz en azından.
Tabii tabii aynen aynen.
Büyük şehirlere yorganlarımızı simideyleyip gitmiyoruz.
Tabii tabii göç yapmadan burada kendi topraklarımızda daha şeyiz yani.
Anladım.
İlle.
Sizlere kolay gelsin diyorum. Maşallah dalları kırılıyor Talha Bey. <laughs> Gerçekten.
Bu seneki verimimiz çok güzel.
Pardon.
Yani geçen seneye nazaran bayağı bir
Kolay gelsin ablam. Ne yapıyoruz?
Ne yapak işte.
Elmaları topluyoruz diyorsunuz. Güzel güzel elmaları. Ekmeğimizi, aşımızı bu yolla kazanıyoruz diyorsunuz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Peki sizlere bir şey sorabilir miyiz? Kabala köyünden miyiz yoksa başka bir yerden?
Biz çekerek.
Çekerekli. Çekerek'ten buraya gelip ekmeğimizi, aşımızı kazanıyoruz diyorsunuz. Böylece o tencerenin kaynanmasında eşimize en büyük desteği biz sağlıyoruz diyorsunuz. Ne de olsa sizler bizlerin başımızın tacısınız.
Yazdan beri geliyor.
Geliyorsunuz düzenli olarak. Burada günlerimiz nasıl geçiyor?
İyi, zevkle ne bileyim.
Yani severek bu işi yapıyoruz diyorsun.
Severek geliyor ya, sabah kalkıyor, saat 7'de biniyor geliyor, 6.30'da biniyor.
Servisler mi getiriyor sizleri?
Evet, minibüsçüler getiriyor.
Minibüsçüler getiriyor. Memnunuz diyorsunuz o zaman bu işten.
Memnunuz şu anda.
En azından doğduğumuz yerde doyuyoruz yani.
Tabii.
Böyle bir güzellik var.
Tabii.
Ablam böyle çok ters bakıyor ama sanki bana niye sormuyorsun der gibi.
O bizim çavuş. O bizim çavuş.
Evet ablam, var mı bir türkü söyleyecek var mı içimizde?
O bizim çavuş. Yok.
<laughs> Yok mu?
Yok, böyle bizde yok.
<laughs> Aslında türküsüz, manesiz bu işler olmaz yani.
Var da biz diyemiyor.
<laughs> Diyemiyorum.
Mezaraya döndük.
<laughs>
Bir dakika da bekliyor adam. Adam olur mu gidecek başka yere?
Oldu, sizlere kolay gelsin diyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah sizlerin de yardımcınız olsun diyorum. Aman merdivene dikkat edelim. Ben boyacıyım, merdivenden düşmek çok kötüdür. <laughs> Bunu söyleyeyim yani sizlere.
Evet, değerli izleyiciler, 17 Ekim 2023 tarihindeki yapmış olduğum kaydımın da böylece sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle ben bu videoyu neden paylaştığımın gerekçelerini en kısa zamanda sizlere yeni bir kayıt yaparak paylaşacağım. Hani bir söz vardır ya, damdan düşen kişinin halini ancak damdan düşen biri anlar diye. Ben de şimdilik kusurlarım var ise affola diyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyorum. Abicim iyi günler. Görüşürüz hadi.